Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Evet arkadaşlar, merfuat, merfu olan lafızları öğreniyoruz. Merfu ne demektir? Bunu görmüştük. Merfuatın birincisi faildir. Failin tanımını gördük. Failde asıl olan fiilini takip etmektir. Failin yeri fiilinin hemen peşidir demiştik. Bununla alakalı, zamirle alakalı bir iki durumu görmüştük. Caiz olup olmama durumlarını anlatmıştık. Şimdi kaldığımız yerden devam ediyoruz. Burada neyi anlatacağız? Bazen fail, yani bir fiilin bir faili vardır, bir de mef'ulün bihi vardır. Yani bir fiili yapan vardır, bir de fiilden etkilenen vardır. Fail fiilden hemen sonra gelir, daha sonra mef'ul gelir. Önce fiil gelir, sonra fail gelir, sonra mef'ul gelir. Ama bazen e, bazen nedir? Failin mef'ulden önce gelmesi mutlaka vaciptir, gereklidir. Bazen de e, mef'ul failden önce gelir. Mef'ul failden önce gelebilir. Bazen de bu gerekebilir. Yani bazı yerlerde failin mef'ulden, bazı yerlerde de mef'ulün failden önce gelmesi gerekli olan yerler vardır. İşte bunları anlatıyor burada. E, Musannif Hazretleri e, gayet basit e, bir konu. E, İnşallah hemen ibaremize bakalım. E, bu iki e, konuyu, söylediğim iki konuyu anlatıp inşallah bitireceğiz. Fazla uzatmayacağız. Evet, veyzen tefa, nefi kelimesinden olumsuzlama demek değil mi? Nefi, nefyetmek, olumsuz olmak. Yani olmazsa, olmadığı zaman, yok olursa, bulunmazsa, ne bulunmazsa el irabü irab, nasıl irab? Lafzen lafzen, nerede bulunmazsa fihima fail ve mef'ulde, daha vel karinetü karine de bulunmazsa, fail ve mef'ulde lafzi bir irab ve karine bulunmazsa, evkane veya e, fail olursa, nedir olursa muzmeran bir zamir olursa, öyle zamir ki muttasilen muttasıl bir zamir olursa veya fail muttasıl bir zamir olursa, evveka'a veya vaki olursa, ne vaki olursa mef'ulühü failin mef'ulü nerede vaki olursa, nerede bulunursa, bade illa illadan sonra ev manaha veya illa manasından sonra veya failin mef'ulü illa veya illa manasından sonra bulunursa vecebe vacip olur, gerekir. Ne gerekir? Takdimühü failin takdimi. Failin öne geçirilmesi gerekir. Vacip olur demek nedir? Gereklidir. Yani nahiv itibariyle bu gerekiyor. Bu mecburidir, zorunludur. Evet, vaciptir. Yani fıkhi anlamda vacip değil, değil elbette ki. Evet, nahvi anlamda vaciplik, gereklilik anlamı kastedilmiş oluyor. Evet, baştan baktığımız zaman ne diyor? Fail ve mef'ulde lafzi irab ve karine olmadığı zaman, olmadığında, e, lafzi irab ve karine bulunmazsa veya e, fail e, muttasıl bir zamir olursa veya failin mef'ulü illa veya illa manasından sonra vaki olursa failin öne geçirilmesi gereklidir.
Evet, vaciptir. Evet, buraya bir bakalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi üç maddemiz var. Bunları not alarak inşallah dinleyelim. Karışmasın. Şimdi ne deriz? Darabe Zeydün Amran. Darabe dövdü. Kim Zeydün Zeyd? Kimi dövdü? Amran Amr'ı. Zeyd Amr'ı dövdü deriz. Darabe fiil, Zeydün faildir. Amran mefuldür. Bunun failliğini, mefulünü nereden anladık? Zeydün diye ötre okuduk. Onun fail olduğunu anladık veya karşı tarafa anlatabildik. Zeyd failse ben ne derim? Darabe Zeydün derim. Bu anlaşılır. Meful ise Amr, Amran derim. Amran'ın meful olduğunu muhatabım ne yapar? Anlar. Zeyd'in ötresinden dolayı fail, Amran'ın üstünlüğünden dolayı meful olduğunu anladık. Ama peki İrab lafzi olmazsa ne olacak? Mesela desem ki ben daraba Musa İsa. Darabe dövdü. Kim Musa Musa. Kimi dövdü? İsa İsa'yı desem. Şimdi Musa mı fail, İsa mı fail? Bilemiyoruz. Niye? Çünkü irab lafzi değil. İzen tefel irabu lafzen. Lafzi irab müntefi olmuş. Yani bulunamamış. Lafzi irab yok. Musa'nın sonunda da İsa'nın sonunda da elif var. Elif-i maksura kısa okunan elif var. Bu elif de irab almaya e, kabiliyeti yoktur. Yani elif daima hareketsiz bir harftir. İrab alamaz. Hani Müseyyü, İseyyü gibi bir durum söz konusu değil. E, dolayısıyla irab nedir? Lafzi değildir. Takdiri irab vardır orada. İzharda anlattık bunları. E, dolayısıyla irab ne oldu? Lafzi irab yok Musa ve İsa'da. E, ve bir karine de yok. Yani e, Musa mı İsa'yı dövmüş, İsa mı Musa'yı dövmüş? E, bunu bilemiyoruz. Bir karine yok. Şimdi az sonra karineyi anlatacağız. Bir ipucu yok. Karine ne demek? İpucu. Bir ipucu da yok. E, dolayısıyla böyle yerlerde işte Musa ve İsa'da fihima, fail ve mefulde, yani Musa ve İsa'da e, lafzi irab yoktur. Karine de yoktur hangisinin fail olduğuna dair. E, dolayısıyla bu burada e, vecebe takdimi, faili takdir, takdim vaciptir. Yani önce gelenin fail olduğu anlaşılır. Musa faildir, İsa mefuldür deriz. Darabe Musa İsa da Musa faildir, İsa mefuldür. Veya Musa'nın İsa'yı İsa'yı dövdüğünü ben e, kastedeceksem mutlaka faili önce söylemem gereklidir. Çünkü irab e, takdiri olduğu için, lafzi olmadığı için muhatabım bunu anlamaz. E, dolayısıyla böyle yerlerde faili önce söylemek vaciptir, gereklidir, mecburidir, zorunludur. Peki karine olsaydı mesela e, ne desem darabe Musa Selma desem, darebet Musa Selma desem, darebet dövdü Musa Musa'yı, kim Selma Selma dövdü desem. Burada da Musa Selma sonlarında elifi maksura var, elif var, teazzür var. Yani irab almaya, almaları mümkün değil sonundaki elifin, yani irab lafzi olmamış. İrab lafzi olmamış ama Selma'nın fail olduğuna bir karine var. O karine nedir? Darabet'in müennes olmasıdır. Darabet olan fiilimiz müennes olduğuna göre onun failinin de biz müennes olduğunu anlarız. Yani Selma olduğunu anlarız. Musa'nın fail olamayacağını biliriz. Çünkü fail müzekkerse fiil de müzekker, fail müennesse fiil de müennestir demiştik bir önceki dersimizde. Yine avamilde gördük.
Dolayısıyla e, dolayısıyla burada bir karine vardır. Yani Selma'nın fail olduğuna bir karine vardır. Darabet'teki T bir karinedir. E, dolayısıyla faili takdim e, nedir? Vacip değildir. Nedir? Ne diyebilirim? Darabet Musa Selma diye mef'ul olan Musa'yı fail olan Selma'dan önce getirebilirim. Failimizi önce getirmemiz gerekli değil, vacip değil. Çünkü bir karine var. Evet, ekelel kümmessera Yahya. Yine Molla Cami'de geçen diğer bir örnek. Ekele yedi. Neyi? El kümmessera. E, kümmesra. Kümmesra. Peltek S ile arkadaşlar. E, armutu. Kim yedi? Yahya, Yahya. Evet, Yahya armudu yedi dediğimizde ekele fiildir. Hangisi faildir? Yani armut mu Yahya'yı yer, Yahya mı armudu yer? Te, e, tabii ki yiyen kişi e, kimdir? Yahya'dır, bir insandır. Burada da manevi bir karine vardır. Yani e, mantıki, akli bir karine vardır Yahya'nın fail olduğuna dair. Dolayısıyla ekile fiildir, Yahya faildir, kümmessera, kümmesra mef'uldür deriz. E, dolayısıyla karine olduğu için e, faili takdim vacip değildir. Bakın e, kümmesra Yahya diye mef'ul failden önce gelebilir. Failin mutlaka önce gelmesi vacip değildir. Evet, burası bu şekilde arkadaşlar. Burayı anladık. Şimdi ikinci olarak ikinci maddemiz fail muttasıl bir zamir olursa. Ne diyorum? Nasar tü. Ben yardım ettim. Nasara fiil, tü faildir. Muttasıl fiile bitişik bir zamir, zamirdir. Tü zamirdir failimiz. Zeyden. Zeyd'e yardım ettim dediğimizde, dediğimde e, nedir? E, failimiz muttasıl zamir olmuştur. Tü olmuştur. Bu böyle yerlerde faili takdim vaciptir. Çünkü e, ittisal e, infisale e, zıttır. Yani artık tü'nün e, nasaradan ayrılması mümkün değildir. Yani nasara, işte zeyden, tü gibi bir durum söz konusu asla olamaz. Yani tü zamiri hep her zaman fiilin bitişik olarak gelir. Dolayısıyla failimiz muttasıl zamir olduğu için, fiilden ayrılma imkanı olmadığı için, et tırnaktan ayrılmayacağı için e, nedir? Faili takdim vaciptir. Nasar tü zeyden şeklinde oradaki e, faili takdim nedir? Vaciptir. Veya failin mef'ulü illadan sonra geldiği zaman madarabe zeydün illa amran. Mef'ul illadan sonra gelmiş. Madarabe zeydün illa amran. Madarabe dövmedi kim? Zeydün Zeyd illa amran. Sadece Amr'ı dövdü. Zeyd ancak Amr'ı dövdü dediğim zaman darabe fiil Zeyd fail, amran mef'uldür. Mef'ul illadan sonra gelmiştir. Ve burada takdim vaciptir. Zeyd'i önce söylemek vaciptir. Niçin? Çünkü tersini yapsam, yani amr'ı öne geçirsem, madarabe amran illa zeydün desem e, ne olacak? Mak, e, yani maksudumuz olan hasır manası e, bozulacak.
Ne demek bu yani? Ben madarabe Zeydün illa Amran dediğim zaman ne demek istiyorum? Zeyd sadece Amr'ı dövdü. Yani sadece bir kişiyi dövdü. O da Amr. Ama değiştirsem yerlerine ne oluyor? Madarabe Amran illa Zeydün. Amr'ı sadece Zeyd dövdü oluyor. Yani Amr'ı sadece Zeyd mi dövdü? Bunu bilmiyorum ben. Bunu kastetmiyorum. Amr'ı Zeyd de dövmüş, başkaları da dövmüş olabilir. Benim kastım e, Amr'ı kimin dövdüğü değil. Zeyd'in sadece Amr'ı dövdüğü. E, işte bu hasır manası kaybolmaması için maksut olan hasır manası, yani e, hasır manasını mef'ule vermek değil mi? Zeyd'i sadece Zeyd sadece Amr'ı dövdü diye bu manayı elde etmek için e, arkadaşlar nedir? Faili takdim vaciptir. Evet, inşallah anlaşılmıştır. Veya illa manasından sonra gelse innema e, darabe Zeydün amran. İlla manasından kasıt innemadır. İnnema da aynı illa demektir. E, yani innema darabe Zeydün amran mesela ne demektir? Ma darabe Zeydün illa amran demektir. E, innema darabe Zeydün amran. Zeyd sadece Amr'ı dövdü. Zeyd sadece Amr'ı dövdü demektir. E, dolayısıyla biz e, burada faili takdim vacip. Yani cümlede bir innema var. Cümlenin başında innema var. Böyle durumlarda e, faili mef'ulden e, yani failin e, mef'ulde bir hasır manası kastediyorsak, yani Zeyd'i sadece e, Zeyd'in sadece Amr'ı dövdüğünü kastediyorsak e, burada ne olur? E, takdim vaciptir. Çünkü yine aynı şekilde değiştirsek innema darebe amran Zeydün desek e, Amr'ı sadece Zeyd dövdü anlamına gelir ama maksat bu değildir. Maksudumuz bu değildir. Söylemek istediğimiz bu değildir. İşte mana bozulmaması için nedir? Faili takdim burada da vaciptir. Evet, burası bu üç madde bu şekilde inşallah anlaşıldı. Evet, fail ve mef'ulde e, lafzi bir irab ve karine bulunmazsa darabe, Musa, İsa'da olduğu gibi e, nedir? Burada faili takdim vaciptir. Çünkü onun fail olduğu anlaşılamaz e, başka türlü. E, ama önce getirdiğimiz zaman mutlaka önce gelenin fail olduğu anlaşılır. Evet, veya fail muttasıl zamir olursa nasartü Zeyden'de olduğu gibi veya failin mef'ulü illa veya illa manasından sonra olursa ma darabe Zeydün illa amran veya innema darabe Zeydün amranda olduğu gibi e, buralarda da faili takdim vaciptir. Failin failiyetini mef'ule hasreylemek murat olunur. E, yani Zeyd sadece Amr'ı dövdü demek isteriz. Hasır demek ne demektir? Yani Bir özelliğin veya bir hükmün kendisine ait olması. Zeyd sadece Amr'ı dövdü. Yani dövme işini kime yaptı? Amr'a yaptı. Sadece Amr'ı, Amr'da yaptı diye hasır manası ifade eder. Buna hasır diyoruz arkadaşlar. İlla ve innema ne ifade eder? Hasır ifade eder. Ancak sadece anlamı ifade eder. İşte bu anlamları ifade etmek için, anlamın bozulmaması için maksut olan hasrın, yani failin mef'ule olan hasrını ifade etmek için faili takdim vaciptir. Devam ediyoruz. Ve izettesale bitiştiği zaman. Şimdi tam tersi. Ee, yani mef'ulün failden önce gelmesi gereken yerler. Evet, bazen de e, mef'ulün failden önce gelmesi, yani failin mef'ulden sonra gelmesi, mutlaka failin sonra gelmesi gerekir. Burada failin mutlaka önce gelmesi, takdiminin gerektiği yerleri öğrendik. Şimdi de failin sonra gelmesi gereken yeri, yerleri öğreneceğiz. E, Ve izzettasele bitiştiği zaman, bitiştiğinde neye? Bihi o faile ne bitiştiğinde zamiru mef'ulün, mef'ul zamiri, yani mef'ule raci olan zamir bitiştiğinde, evveka veya fail vaki olduğunda, nerede vaki olduğunda, bade illa illadan sonra, ev manaha veya illa manasından sonra, yani innemadan sonra. Evet, fail illa veya illa manasından sonra vaki olduğu zaman, evittasele veya bitiştiği zaman, ne bitiştiği zaman, yani fiile bitiştiği zaman, ne bitiştiği, bitiştiği zaman mef'ulühü failin mef'ulü ve huve halbuki vav haliye oldu. Halbuki fail nedir? Gayri muttasilin bitişik değildir. Neye bitişik değildir? Bihi fiile. Fail fiile bitişik olmadığı halde mef'ul fiile bitişik olduğu zaman, muttasıl zamir olduğu zaman vecebe vacip olur. Ne vacip olur? Tehiruhu failin tehiri, sonra getirilmesi. Failin tehiri gerekir. Failin sonra getirilmesi gerekir. Evet, dersimiz burada bitiyor. Burayı da anlatalım. Şimdi ne demiş? E, faile, mef'ule raci olan zamir bitiştiği zaman nedir? Faile tehir vaciptir. Mesela darabe Zeyden gulamühü. Darabe dövdü. Kimi? Zeyden Zeyd'i. Kim? Gulamühü. Zeyd'in gulamı. Zeyd'in gulamı uşağı Zeyd'i dövdü dediğimizde arkadaşlar darabe fiil Zeyden mefuldür. Gulamühü faildir. Faile yani gulama, mef'ule yani Zeyd'e giden bir zamir bitişmiş değil mi? Gulamühü'deki zamir neye gidiyor? Zeyd'e gidiyor. Ee, böyle bir zamir bitişmiş. Böyle durumlarda failin sonra gelmesi vaciptir. Darabe Zeyden gulamühü deriz arkadaşlar. Çünkü bir önceki dersten hatırlayalım. Ee, şu e, felizalike caze darabe gulamehu Zeydün'ü hatırlayalım. E, Vemtena darabe gulamehu Zeyden'i hatırlayalım. Bu e, dersimizdeki anlatımımızı hatırlayalım. E, kuralımız odur ki demiştik. Eğer yani zamir ne demektir? İsmin yerini tutan e, kelimedir. Dolayısıyla önce bir isim gelir, daha sonra zamir gelir. Zeydün Zeyd. Hüve o Zeyd. İşte nedir? Alimin alimdir deriz. Yani önce bir isim gelir, gelir daha sonra zamir gelir. E, dolayısıyla bunları not alıyoruz. Yoksa anlayamayız e, mutlaka.
E, dolayısıyla darabe zeyden gulamühü'de ben darabe gulamühü zeyden deseydim ne olurdu? Zamirin merciinden yani isimden önce gelmesi lazım gelirdi. Dönük olduğu, döndüğü isimden, merciinden önce olması gerekirdi. Darabe gulamühü zeyden deseydim zamirin merciinden önce söylenmesi gerekirdi. Bu ise caiz değildir. Bu yüzden böyle durumlarda yani failde mefule giden bir zamir varsa failin tehiri vaciptir. Buna ne diyorduk? Parantez içinde söyleyelim, kafanız karışmasın ama izmar gable zikir. İzmar zamir getirmek. Nerede? Gable zikir. Merciinden önce. Zikir demek merciinden önce demek. Merciinden önce zamir getirmek gerekiyor. Yani darebe gulamühü zeyden desem izmar gable zikir, yani zamiri merciinden önce getirmek gerekir. Bu ise caiz değildir. Bu yüzden e, mef'ulü takdim, faili tehir vaciptir. Darebe zeyden gulamühü gibilerde. Evet. Şimdi mesela darebe e, gulamehü zeydün. Burada da zamir merciinden önce gelmiş ama bu caiz. Neden demiştik arkadaşlar? Şimdi kafanız karışmayacaksa bunu bir hatırlayalım. Ee, burada zamir merciinden önce gelmiş ama zamir lafzen merciinden önce gelmiş. Rütbeten ise manen ise e, Zeyd gulamdan öncedir. Çünkü onun yeri fa, e, fiilinin hemen arkasıdır. Yani yeliye fiilehu, onun aslı, ondaki kural fiilini takip etmesidir. Yani anlam itibarıyla Zeyd'in yeri nedir? Darabeden hemen son, sonradır. Şurasıdır. Yani bu darabe Zeyd'un gulamehu demektir. Dolayısıyla e, zamir her ne kadar lafzen kendisinden sonraya gitse de rütbe olarak, yani Zeyd'in rütbesi, makamı neresidir? Darabenin sonrasıdır. E, Yani zamir rütbe olarak ma kabline kendisinden önceye gittiği için bu caizdir demiştik. Ama şimdi bugüne gelelim. Ama darabe Zeyden gulamühü de böyle bir durum söz konusu değil. Yani zamir darabe gulamühü Zeyden desek hem lafzen hem rütbeten kendisinden sonraya gidecek, mabadine gidecek. Çünkü Zeyd'in yeri nedir? Gulamdan sonradır. Zeyd'in yeri gulamdan önce değildir ki rütbeten önceye gitmiş olsun. Darabe gulamühü Zeyd'ün de olduğu gibi. Dolayısıyla yani hem lafzen hem rütbeten izmar gable zikir, yani zamiri mercinden önce getirmek gerekeceği için darabe gulamühü Zeyden denmez. Darabe Zeyden gulamühü denir. İnşallah anlaşılmıştır. Devam ediyoruz. Veya ne dedik? Fail illa veya illa manasından sonra olduğu zaman. Darabe amran, ma darabe amran illa Zeydün. Ma darabe amran illa Zeydün. Ma darabe amran amrı dövmedi illa Zeydün. Ancak Zeyd dövdü. Amrı sadece Zeyd dövdü. Amrı sadece Zeyd dövdü. Başkası dövmedi, Zeyd dövdü. Amrı kim dövdü? Sadece Zeyd dövdü. Bunu kastediyoruz. Yani mef'ulün mef'uliyetini faile hasretmeyi murat ediyoruz. Bunu kastediyoruz. Amrı sadece Zeyd'in dövdüğünü kastetmek istiyoruz. İşte burada ne olmuş? Failimiz illadan sonra gelmiş.
İlla'dan sonra gelmiş. E, dolayısıyla mef'ulün önce gelmesi nedir? Vaciptir. Failin tehiri sonra getirilmesi vaciptir. Çünkü e, ikisinin yeri değiştiği zaman anlam tamamen değişir. E, ne olur? Ma darabe Zeydün illa amran. Zeyd sadece Amr'ı dövdü olur ama bizim kastımız bu değil. Amr'ı sadece Zeyd'in dövdüğü, başkasının dövmediği. Bu mana bozulmaması, değişmemesi için e, nedir? Faile tehir vaciptir. Veya innama innama amran innama darabe amran Zeydün. Evet, Amr'ı sadece Zeyd dövdü dediğimizde yine mef'ul, e, pardon, e, fail, e, yani cümle ne yapmış? İnnama gelmiş cümlenin başında. E, ve mef'ulün mef'uliyetini faile hasreylemek murat edilmiş. Yani Amr'ı sadece Zeyd'in dövdüğü e, murat edilmiş. Yani buradaki kasıt önemli arkadaşlar. E, ben Amr'ı sadece Zeyd'in dövdüğünü kastediyorsam ne derim? İnnema darebe amran Zeydün derim. E, yani bu anlaşılıyor inşallah. Yani maksadımıza bağlı. Yani neyi neye hasretmeyi e, murat ediyorsak e, onu ne yapıyoruz? Önce getiriyoruz. Amr'ı sadece Zeyd dövdü şeklinde e, söylemiş oluyoruz. Evet, veya e, fail fiile bitişik olmadığı halde mef'ul bitişik olursa darabeke. Fail fiile bitişik değil. Yani fail bir isim olarak gelmiş. Ama mef'ul fiile bitişik. Yani darabeke diye mef'ul fiile bitişik gelmiş. Darabeke. Seni dövdü kim? Zeydün Zeyd. Seni Zeyd dövdü. Failimiz Zeydün diye isim olarak gelmiş. Fiile bitişik bir zamir olarak gelmemiş. Ama mef'ulümüz bitişik zamir K şeklinde gelmiş. Failin tehiri vaciptir. Mef'ul önce gelir çünkü artık mef'ul fiile bitişmiş. Ee, K'nin darabeden ayrılma imkanı yok, ihtimali yok. İttisal infisale münafi. E, münafidir, zıttır. Dolayısıyla yani darabe, zeydün, ke gibi bir şey söz konusu değildir. Muttasıl zamir fiilinden asla ayrılmaz, ayrı söylenmez, ayrı okunmaz, ayrı yazılmaz. Dolayısıyla darabeke zeydün şeklinde mef'ulü takdim. Dolayısıyla faili tehir vaciptir arkadaşlar. Evet. Burası da bu şekilde inşallah failin öne geçirilmesi gereken ve mef'ulün öne geçirilmesi gereken, mef'ulün bihten bahsediyoruz tabii ki, yerleri öğrenmiş olduk. Evet. Fail ile mef'ulün bihin irab alametleri gizli olduğunda, fail ile mef'ulün mef'ul bihin irab alametleri gizli olduğunda, fail fiile bitişik zamir olduğunda, mef'ulün bihte hasır kastedildiğinde, mef'ulün bihte hasır kastedildiğinde nedir? Failin mef'ulün bihten önce gelmesi gerekir. Diğer cümleye baktığımız zaman da, yani failin tehiri olan yerlere baktığımız zaman da, evet, Ve birinci maddemiz ne? Failde mef'ulün bihe giden bir zamir varsa, darabe zeyden gulamühü gibi, ya da failde hasır kastediliyorsa, failde hasır kastediliyorsa, madarabe, e, amran illa zeydün gibi failde hasır kastediliyorsa veya fail e, zahir olup mef'ulün bih fiile bitişik bir zamir olursa, darabeke zeydün gibi, o zaman da mef'ulün bihin failden önce gelmesi gerekir. Dolayısıyla failin daha sonra gelmesi vaciptir diyor Musannif Hazretleri. Evet, burada kalıyor arkadaşlar. E, mef'ulün fiili e, bazen hasfedilebilir. Yine e, çok güzel, e, kolay, basit, keyifli konular bizi bekliyor inşallah. E, İnşallah faydalı olmuştur diyelim, anlaşılmıştır diyelim. Sizler de yorumlarınızı, görüşlerinizi, varsa eleştirilerinizi, e, fikirlerinizi e, inşallah yorumlar kısmına bırakırsanız e, biz de e, muhatabımızı en azından görmüş oluruz. Çünkü canlı ders gibi değil. Karşımızda muhatap olan bir öğrencimiz yok maalesef. E, o yüzden sizler de e, oraya inşallah sorularınızı, varsa yorumlarınızı bırakırsanız e, iyi olur diyelim. İnşallah bir sonraki derste görüşünceye kadar Allah'a emanet olunuz.